İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi final sınavının, bahar dönemi final sınavının harf notları açıklandı arkadaşlar. Puanlarınız zaten açıklanmıştı. Harf notları da bugün itibariyle açıklandı. Sisteme girip birlikte bakalım arkadaşlar. Harf notlarınız derslerinizin önünde yazıyor arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. F F notlu derslerden kalmış oluyorsunuz. Harf notunuz F F gelmişse bu derslerden kalmış oluyorsunuz. F F harf notu haricindeki diğer harf notlu dersleri geçmiş oluyorsunuz. Mesela şu iki dersi bu öğrenci geçmiş. Şu iki dersten kalmış, şu iki dersten de kalmış. dört tane dersten kalmış, iki tanesinden geçmiş. Kaldığınız derslerden bütünleme sınavına gireceksiniz. Bütünleme sınavının hesaplaması nasıl olacak? Bütünleme sınavınız ara sınav notunuzla bütünleme sınav notunuz hesaplanıyor. Final sınavı yani bitir, bitirme sınavı notunuz dikkate alınmıyor arkadaşlar. Bitirme sınav notlarınız dikkate alınmıyor. Sadece ara sınav notunuz ve de bütünleme sınavından alacağınız not hesaplanıyor. Ona göre dersi geçerseniz geçeceksiniz. Geçemezseniz ne olacak? Bütünleme sınavında da geçemezseniz ne olacak? Bütünleme sınavında da geçemezseniz seneye kalacak dersleriniz. Geçemediğiniz dersler hangi dönemde geçemediniz mesela? Güz dönemi derslerinden diyelim üç tane geçemediniz. Bu sene güz döneminden kalan üç tane dersiniz seneye güz dönemine kalacak. Bahardan kalan dersleriniz de seneye bahar dönemine kalacak. Kalan derslerinizi seneye alacaksınız arkadaşlar. Alttan kalan ders olarak seneye alacaksınız. Alttan kalan dersiniz olursa seneye biraz daha fazla dersiniz olmuş oluyor. Seneye sınava gireceğiniz derslere alttan kalan dersleriniz de eklenecek. Dersleriniz biraz daha çoğalmış olacak. O yüzden finalde geçemediğiniz dersleri, F F notlu dersleri bütünleme sınavında geçip seneye çok fazla ders bırakmamaya çalışın. Kalan dersleriniz de seneye kalacak arkadaşlar. Seneye dönemi neyse o dönemde gireceksiniz. Bütünleme sınavı için sınav merkezinizi değiştirecekseniz arkadaşlar bugün saat yirmi üç elli dokuzda sistem kapanacak. Bugün değiştirebilirsiniz. Sınav merkezinizi bugün saat yirmi üç elli dokuza kadar değiştirebilirsiniz. Bütünleme sınav tarihinizde üç dört Ağustos, üç dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde de bütünleme sınavına kalan öğrenciler sınavlarına katılacaklar. İstanbul Üniversitesi'nde yaz okuluyla ilgili arkadaşlar video paylaştık. Farklı üniversitelerden yaz okulu alınabiliyor. Farklı üniversitelerden yaz okulu nasıl alacaksınız arkadaşlar? Biraz sıkıntılı bir süreç, zor bir süreç. Şuradaki videomuzda anlattık. Detaylarını buradan inceleyebilirsiniz. Bütünleme sınavında da kaldığınız dersler olursa İstanbul Üniversitesi yaz okulu yapmıyor arkadaşlar. Ancak farklı üniversitelerden, örgün üniversitelerden, açık öğretimlerden alamıyorsunuz. Açık öğretimler misafir öğrenci kabul etmiyor çünkü. Misafir öğrenci kabul eden farklı üniversitelerden yaz okulu alabilirsiniz. Şuradaki videomuzu izleyin arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi oynatma listemizde şurada ikinci sırada. Bu videoyu yüklediğimizde üçüncü sırada olacak. Şuradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Farklı üniversitelerden yaz okulu almak istiyorsanız videomuzda anlattığımız gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.